Bu projede 188 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Türkiye genelinde 4 bölgeden sanatçılarımız ve kendi prodüksiyon ekibimizle beraber.
Profili orada iple bağlattırıp oradan profili aşağı saldırıp aşağı Bir ölçelim abi.
Tamam.
İlk önce
Çünkü şu zeminin dokusundan bu daha iyi.
Tabii tabii.
Bizi kurtarabilir. Yani yine bir arkasını biraz gösterecek.
Yani o böyle highlight'te güzel görünecek. Ters ışık da fena durmayacak.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Projeden 4 gün önce herkesin Covid-19 testi gerçekleşti ki alanda daha steril bir ortam yaratabilelim ve kontrolümüz altında olsun düşüncesiyle. Bölge zaten kapalı bir bölge ve burada sıkı bir güvenlik uygulamamız var. Bizim ekibimizin dışında dışarıdan hiç kimsenin girme ihtimali yok. Zaten bir kontrol sistemimiz de var.
Son 16.35'imiz var değil mi? Şuraya benim olduğum yere işaret alın. Tabii abi hazır.
Herkes için değişik bir deneyim olacak. Biraz zorlayıcı oldu. Çünkü daha önce bizim birinci önceliğimiz işte çıkacak olan performans, ses, görüntü ama burada birinci önceliğimiz tabii ki herkesin sağlığı.
Temizlik seviyemizi en üst seviyede tutuyoruz. Hijyenimize olabildiğince dikkat ediyoruz. Vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin güvenliği ve temizliği kusursuz şekilde inşallah işliyor.
Kalkacak otobüsler, 40 kişilik otobüsler, 8 kişi misafir kabul ettik ve aynı şekilde onların da daha önce kontrolleri, testleri yapılmıştı. Bütün araçların ilaçlanması, bölgenin ilaçlanması, kapalı gıda ürünlerinin verilmesi ve sahada geniş oturma alanlarında konumlanmış bir kulis ortamının olması, sahnedeki orkestra yerleşimi belki müzisyen arkadaşlarımız için de ilk defa olacak. Çünkü araları çok geniş, en yakın mesafe 2 metre.
Ve düzenlenen bayram konserleri için Pamukkale'deyiz. Sosyal mesafeye dikkat ederek sizler için burada keyifli bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evde kalın, sağlıkla kalın.
Dünyada sayılı, ülkemizde de ilk defa gerçekleşecek bir konseri izleyeceksiniz. Pandemi şartlarında her sanatçının ayrı ayrı oturduğu, birbirine sosyal mesafe kurallarına riayet ederek oturduğu bir konser yapacağız. Biz de heyecanlıyız, biz de ilk defa yapacağız. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Şanslısınız o zaman. 3, 4.
Çok yanda kalıyorsun ya. Senin onları karşıdan görmen lazım. Şurası.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu çünkü çok özel bir durumdu. Aylardır evdeyiz. Ve bir şekilde artık sahnelere dönmemiz gerekiyordu. Bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Çok yürekli davrandınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerle bu konseri yapmaktan ben kendi adıma onur duyuyorum, şeref duyuyorum.
Burada tempoda solist girdiği zaman yavaş yapacağız. Burası tempoda. Evet.